Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte beş Joker kartıyla ne kadar elmas kazanacağız buna bakacağız arkadaşlar. Şimdi olay şu şekilde, biliyorsunuz oyun içerisinde karakterlerin kart miktarları değişebiliyor arkadaşlar. Ee, bazen çoğalıyor, bazen azalıyor. Mesela örnek olarak şuradan bir tane çoğalan bir karakter seçelim arkadaşlar. Son zamanlarda iki bin karta çıkan karakter olarak. Mesela beşinci seviyeden altıncı seviyeye ruh avcısını yükseltebilmek için iki bin kart toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Eskiden bu çok daha azdı. Neredeyse bin kart falandı, yani yarı yarıya azdı. Ee, bazı karakterlerde de kart miktarı düşüyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki biz, e, şuradan bir karaktere bütün kartlarını topladık. Fakat bu karakterin kart miktarı azaldı. Böyle olunca arkadaşlar biz bu karakteri gidip de Joker kartı verirsek o eski kartlarını da bize oyun geri vermek istiyor. Bunu da elmas karşılığında ödeme yaparak yapıyor. Yani beş Joker kartı verdiğimizde on elmas vermesi gerekirken eski kartları da dahil edip çok daha yüksek miktarlarda elmas verebiliyor arkadaşlar. Geçen haftalarda ben bu sayede beş tane Joker kartıyla bin elmasın üzerinde elmas alabilmiştim. Sadece bir karakterden. Ee, o karakteri hangisiydi unuttum. Fakat, e, bugün başka bir karakter daha buldum. O da aynı şekilde beş Joker kartıyla ba-, daha fazla kart verebiliyor. Şimdi o beş Joker kartlı reklamı hemen izleyelim. Reklamı izleyip geliyorum. Evet, reklamımızı izledik arkadaşlar. Hemen ödülü al dedik. Sizler de şu şekilde test yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle maxlanan, kartları fullanan karakterleriniz varsa Joker kartı kullan deyin. Burada bu şekilde beş Joker kartına on elmas veriyor. Bu normal olan beş Joker kartına on elmas falan, bu şekilde, e, teker teker kontrol ede ede gidebilirsiniz. Mesela burada Jack'e beş Joker kartına yine beş elmas diyor. Gördüğünüz gibi mesela Ro-, Ronnie'ye gelince bu farklı oluyor arkadaşlar. altı Joker kartına altı elmas. Yani bu da demek oluyor ki bizim Ronnie için bir tane de bir tane fazladan elmasımız varmış. Ee, şimdi asıl karakterimize hemen gelelim. Muhafız karakteri az önce yüz Joker kartı vermeye çalıştığımda yüz kırk yüz elli Joker kartına falan dönüşüyordu bu. Bakalım beş Joker kartına ne kadar dönüşüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Muhafız karakterine verdiğimde kırk üç Joker kartı seksen altı elmasa dönüşecek diyor. Ee, bu yöntemi bilenler kadar bilmeyenlerin de olduğunu düşünüyorum. Mutlaka videomuzu izleyenler arasında bilen çok kişi vardır ama eminim bilmeyen de bir o kadar kişi vardır diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle karakterleri test ede ede en fazla kart hangisine veriyor buna bakabilirsiniz. Ee, benim geçen haftalarda söylediğim karakter hangisiydi arkadaşlar onu Tam hatırlamıyorum ama buradan teker teker test ede ede bakabilirsiniz. Cidden yani beş tanecik joker kartına bin elmasın üzerinde elmas almıştım arkadaşlar. Keşke video içerisinde alsaydım. Ee, kırk ile ellinci seviye arasındaydı. <laughs> Sesim niye detone oldu bilmiyorum. kırk ile ellinci seviye arasında böyle tek tek bütün karakterlere baka baka yapabilirsiniz. Bu olay bir kerelik oluyor arkadaşlar. Yani her karakterde sadece bir kere oluyor. Ee, o yüzden kırk ile ellinci seviye arasındaki o karakteri ben bulsam da beş joker kartı maksimum on elmasa dönüşecek. O yüzden bulmamızın bir anlamı olmayacak. Ama muhafız karakterine beş joker kartına gidip daha fazla kartı alabileceğiz. Şimdi sizlerle birlikte gördüğünüz gibi seksen altı elmas mis gibi bir tane reklam izlemeyle almış oluyoruz. Dediğim gibi teker teker bu karakterlere bakarak çok daha ciddi miktarlarda elmaslar alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz beş tane joker kartına kırk üç joker kartı çevriliyor ve seksen altı elması hemen şimdi sizlerle birlikte alıyoruz. Yukarıda da gördüğünüz gibi seksen altı elması hesabımıza verdi. Şimdi ne yapacağız? Bir sürü ödülümüz var arkadaşlar. Deli dehşet ödüllerimiz var. Hemen bunları alacağız. Almadan önce e, takımdan bir elmas lig sandığımızı da alalım. Ödüller yağıyor. Bu videoda sanırım biz elmasa doyacağız <laughs> arkadaşlar. Elmas ala ala ilerliyoruz. on sekiz binde altın almışız. Ee, şimdi artı üç ekstra bu nerede? Ha, şimdi kutudan aldık. Evet. otuz beş vega ve beş vega da burada var. kırk vega kartını sizlerle birlikte aldık ve bin beş yüz yirmi üç kart üzerine çıkarttık vegamızı. Geriye kaldı üç bin beş yüz kart. Bakalım ne zaman tamamlayacağız. Elimizde yedi bin dokuz yüz altmış dört elmas var. Hızlıca elmasları alalım. Sadece elmasları alarak gidelim. Bakalım ne kadar kalacak. dört yüz otuz iki elmas gayet güzel. yirmi elmas. Başka? O bin elmas da en altta takım kutusu, e, liginden gelen. Onları da aldık. on bin elmasın üzerine çıktık arkadaşlar. Gayet güzel. Çok iyi derecede elmas toplayabilmişiz. Şimdi altınları alalım. otuz bin, kırk bin altın, elli bin altın, altmış bin altını da buradan almış bulunuyoruz. Altınımız da bin yedi yüz yirmi üç bine çıktı. Fakat pardon bir milyon yedi yüz yirmi üç bine çıktı. Daha fazla altına ihtiyacımız var. Ben bu antik golemi artık yükseltmek istiyorum. Gidip elmas da vermek istemiyorum. O şekilde şimdi hızlıca paketlerimizi de sizlerle birlikte açalım. Hemen açıyoruz. Bilerek takımdan daha çıkmadım. Şu an takımda, ee, çıkıyoruz. Yani takım olarak takımdan çıkıyoruz. Bilerek çıkmadım çünkü takım bonusunu kaybetmek istemiyordum videoda. Ee, bu videodan sonra çıkış yapacağım. O şekilde.
Yani takım liderlerinin ee, şeyiyle, nasıl söyleyeyim, yönlendirmesiyle çıkıyoruz. Öyle işte ödül aldım çıkıyorum şeyi değil. Takım liderleri ne derse o. <laughs> O şekilde ödüllerimizi aldık arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz takımdan şimdi çıkalım. Neyse ya kalsın. Videodan sonra halledelim. Ee, bilgisayardan oynanabilir ama makro yapılmaması gereken bir şey. Yani ya, dediğim gibi yapacak olsam açar ben de yaparım. Zor bir şey değil. Ama hani gidip de hem kendin hem de karşındaki <laughs> insana oyundan bir tad aldırmadıktan sonra ne anlamı var oynamanın? Çünkü makroda sen bile basmıyorsun tuşlara ya. Hani bilmeyenler vardır belki. Kanalımızı küçük kardeşlerimiz de izliyordur. E, makronun ne anlamı geldiğini bilmeyenler de vardır. E, şu anda benim bu basmış olduğum tuşlara otomatik tıklatıcı ekliyorlar arkadaşlar. Parmağınızla değil de sistem otomatik olarak böyle sürekli tıklıyor. Ama bunu sizin parmağınızdan kat kat daha hızlı yapıyor. Yani siz işte beş saniyede yedi kere basabiliyorsanız e, onlar beş saniyede en az elli defa oraya basabiliyor arkadaşlar. O olay sayesinde, makro sayesinde. O şekilde altı üç, yedi üç devam ediyoruz. yedi dört, kırk beş. Yani eğer kanalımı izleyen makro arkadaşlar varsa onlar da şey yapmasınlar şimdi, işte biz makro kullanıyoruz, oynamayı bilmiyoruz falan filan tarzında. Hani gereksiz şeye, polemiğe de gerek yok aslında ama hani oyunun bir tadı kalmıyor arkadaşlar. Hani zaten şu anda bu oyunun bu kadar oyuncu kaybetmesinin ana sebeplerinden birisi bu. Ki makro oynayanlar uzun vadeli de oynamıyor bu oyunu, emin olun. Belirli bir süre sonra sıkılıyor çoğunluğu, hesabını satıyor. Çok kez şahit olduğum bir şey benim. O şekilde on bire altı. on bire yedi. Devam. Adam son anda inşallah özellerine basmaz. on ikiye yedi. Işık Kraliçesi versus Uzay Lordu. Bu arada biz bu maç hakkında hiçbir şey demedik. Az önceki makrodur, odur budur onların hakkında konuşacağız diye gerçekten bir şey söyleyemedik. on ikiye dokuz. Son anda çevirmesin, dikkat edelim.
on ikiye dokuz bir şekilde Işık Kraliçesini aldık arkadaşlar. Adam da güzel oynadı gerçekten. Az daha çeviriyordu. Ellerine sağlık Halil Aytekin. Ee, iyi bir maç oldu son maçımız. O şekilde e, sakın hani beni bu zıplama konusunda işte makro konusunda falan yanlış anlamayın. Ee, işte daha öncesinde hani bu ekran çoğaltma olayında söylediğim gibi bu tarz olaylar oyunu bitiren olaylar arkadaşlar. Açık ve net. Hani yeni başlayan oyunculardan mesela kanalımızı izleyenler vardır. Yani şöyle düşünün. Siz elinizden gelen emeği yapıyorsunuz. Sonuna kadar geliyorsunuz. Benim bilgisayarım var. Hani ben kendim keyfi olarak bilgisayardan oynamıyorum. Ama işte yeni başlayan, evinde bilgisayar <laughs> olmayan bir insan geliyor. Sonuna kadar yıllarca emek veriyor. İşte buradaki karakterleri açıyor. İşte fullüyor, bir şeyler yapıyor falan. Abi bu adam oyuna giriyor ve karşısına makro geliyor ve bu makroyu hiçbir şekilde alamıyor. İstediği kadar iyi oyuncu olsun. Yani şu oyunu istediği kadar iyi oynasın ama makroyu alamıyor. Çünkü az önce anlattım, bir makroda otomatik tıklayıcı var. Sen beş saniyede yedi kere basasıya kadar o adam beş saniyede belki de yüz defa basıyor. Çünkü saliselik ayarlamalar bile oluyor yani, az çok biliyorum. Hiç kullanmadım. Ee, tabii botla auto clicker olayını aramızda kullanan illaki çok kişi vardır. Onu çok eskilerden öyle eğlencesine yapıyordum da hani gidip de gerçek rakiplere karşı değil botlara karşı yapıyordum zaten. Artık e, V P N'le oyuna girmek bir tık daha zorlaştığı için hem yapmıyorum hem de üşeniyorum açıkçası. O şekilde yani gidip de bunu gerçek rakiplere karşı dediğim gibi hiçbir zaman kullanmadım arkadaşlar. O şekilde yani diyeceklerim bu kadar. <laughs> Umarım anlamışsınızdır beni. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.